Daha bize bir şey olmadı.
Kayboldu. Rastgele kayboldu.
Göndermediğimiz için.
Her şeyin bir ayrı sevinci var, üzüntüsü var, sıkıntısı var.
Her şeyin üzüntüsü de oluyor, sevinci de oluyor yani. Hepsi de yaşanıyor.
He canım tabii he.
Evet, Memine bacı. Islak emmimin kızı.
Askerim. Allah kavuştursun Kenan abi cümleyle hep beraber.
Evet. Allah razı olsun.
Ya bugün işte Habbacı'nın damat da gitti. Hep şimdi seninki değil cümleyle kavuştursun Allah.
Bugün mü gitti?
Cenab-ı Allah herkese nasip etmez.
Amin.
O 10 gün daha
<laughs> Şunlar çık.
Rabia, bir tane ne söylemek istersin? Amcanın oğlu. Hasan abinin askere. Şşt, şşt, hop hop, çekime öyle, nereye gidiyorsun?
Dur abinin yanında dur.
Evet Rabi'ciğim, ne söyleyeceksin canım?
Askeri de al gel lan.
Ben konuştum orada ya.
Diyor şöyle toplumun içinde de konuş işte sen daha iyi.
Evet, Rabia'mda güzel bir tebessüm var.
Hasan gel içimize gel de.
Teyze.
Allah Allah. Evet. Fatma Hanım.
Kız gülme kız.
Fatma Hanım bak bacın orada ağlıyor, sen gülüyorsun
Ailesiyle gidip gelmek.
Sen burada gülüyorsun.
burada.
O da.
Ne söylemek istersin söyle.
Tabii ciddi ciddi dur. Rahat neymiş? Güzel dur. İleri aşağı.
Yine pek cesaretli konuşuldu ya.
Ailesiyle gidip gelmek nasip etsin Kenan abi, Allah cümlesine kısmet etsin.
Canı sağ olsun diye.
Allah razı olsun, sağ ol. Canım.
Bizim şöyle köşede masa vardı.
Evet.
İki de torun vardı biliyor musun?
İnşallah senin de böyle bir anını
O iki torunlar koltuğumu aldım masanın üstüne dokuttum geçiyordu.
Mevlam bize ömür verirse çekerik inşallah. Evet. Evet Emine, şu anda
Kağıdın yanına
bütün sevenlerimiz, bütün akrabalarımız, bütün komşularımız,
Cebine al, cebinde.
Allah cemi cümleyle gidip gelmek nasip etsin.
Ben otobüste unutmuşum çantayı.
Allah kavuştursun. Aslan gibi yeğenim. Koç koç.
14 lira.
jandarma komandosu.
Adam komanda yarın nasıl gelecek ya bak.
Hasan, bana biraz sağlam geldin oğlum. Yani gerçekten ne derler ona? Böyle kendini fazla kaptırmadın. Ben hoşuma gitti şu halin. Çünkü hazırsın, isteklisin. Gerçekten çok hoş bir şey. Ben bile bu kadar dirayetli değildim. Ben bu kadar derken bağışla. Ya o zaman bu kadar dirayetli değildim.
Sizde de korku vardı.
Yani ne bileyim, seni çok istekli gördüm. İnşallah bu istek askerlik yaptığın sürece de bütün içtenliğinle devam eder. Kurban olduğum Allah şu çekimini yaptığımız anımızı televizyonun karşısına geçip de geldiğin gününde izlemeyi nasip eder.
Amin inşallah.
Onun için biz şu anda bütün çekimi yaptığımız insanlara aynı şeyleri tenennüm ettiler. Dediler ki şükretmen lazım. Çünkü sıhhatli bir insanın yetiştirip askere sarılması.
Tabii aslan gibi delikanlı var.
Evet. Son olarak ne demek istersin Hasan? Bu insanlar senin uğurlanman için toplandılar. Seni sevdikleri için toplandılar. Ne demek istersin evladım?
Sorulduğu zaman cevapsız gelmiyor ki.
Sordun ama babası ne desin?
Evet.
Cemi cümleyle gidip gelmek nasip etmek istiyor. Ha.
Babası ne desin çocuk başka?
Ben bir şey söyleyeyim evladım. Bir baba anne için
En mutlu gün.
en büyük mutluluk Rabbimin ona evlat vermiş olması. Allah'a hamdolsun, Allah bana sağlıklı 4 tane evlat verdi. Tabi içimizdeki bizim hüküm veremediğimiz üzüntülerimiz, sevinçlerimizle beraber şu anı yaşıyor. Tabi bu gurur. 4 evlat verdi Rabbim bize. Şu anda senin uğurlanman anında üzüntülerimiz de var. Ben yine de şükrediyorum.
Allah üzüldürme.
Seni bize veren Mevla'ya hamd ederek diyorum ki bütün anın, bütün ömrün inşallah bize gurur yaşatacak şekilde geçer.
İnşallah.
Bizi gururun dışında başka bir yaşantıya sürüklemeden geçer. İnşallah dizine taş değmeden şu sağlıklı anın gibi sağlıklı bir şekilde gider gelirsin. Ben hakkımı sana helal ediyorum. Sen de bir tanem inşallah benim temennimdeki gibi güzel bir şekilde yapar gelirsin. Tamam.
İnşallah.
Ya Erdal, her şey sırayla işte.
Evet.
Böyle gözüme canlı canlı bakıyordum o son çektiğim anda.
Erdal abi diyorduk 4 sene var bizim daha çok.
Esas da nasıl
Erdal, bir insanın yaşaması gereken bir şey diye düşünüyorum ben.
İlla ki.
Çünkü bir devrim değil mi bir insan yaşantısında? Ya bir gerçekten bir devrim. Çünkü askerliği yapmayan bir insanın yapan insanla aynı şeyde olgunlukta veya aynı mükemmellikte olacağını ben pek inanmıyorum. İlla ki yapmak gerekir diye düşünüyorum. Değil mi?
İyiyse de kötüyse de muhakkak yapacaksın ki oraları öğreneceksin.
Tabii kızım.
Her şeyi öğreneceksin.
Hı.
Bir an önce gidip melekçeyi görmek istiyorum.
Hı.
İnşallah gidelim, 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 gidelim. Orada araba.
Evet.
Ben yok ettiler. Sildiler süpürdüler.